Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz şarjlı matkap idi. Bunu tabi aküsü sık sık değişmesi nedeniyle biliyorsunuz aküler çok pahalı. Ben de ne yaptım böyle masa üstünde. Şurada e, aküm var, on iki voltluk jel akü var. Orada artı eksiği bağlayıp bakın şöyle döndüğünü görüyorsunuz. Ters yön. Şu anahtarı da gayet güzel çalışmakta. Bakın. Torku da çalışmakta. Şöyle yapayım. Sesini duyuyorsunuz. Bakın şimdi şöyle tahtayı deliyorum. Şimdi ters döndürüyorum. Evet, gayet güzel çalışmaktadır. Torku da çalışmaktadır. Şu anda şurada bakın delme şeyi var, işareti. Şu anda bakın gayet güzel mandrelini çıkarıyorum. Evet, her şeyle güzel arkadaşlar. Eğer isterseniz sizlere verebilirim. Bu şekilde. Evet, yapacağınız işlerde başarılar dilerim arkadaşlar.